sevgili oğlaklar. Yakında önemli gelişmeler olabilir ve siz bir şekilde bunları şimdiden sezebilirsiniz. Bir an önce eyleme geçmek için sabırsızlanmanız da mümkün. Kendinizi her türlü girişime hazır hissedecek ve kararlı olacaksınız. Bugün 10 Şubat 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, güne yaratıcı ve duygusal enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde ay, satürn sert açısı kendimizi ifade etmemizi zorlaştırabilir. Kendimizi kısıtlanmış ve engellenmiş hissedebiliriz. Öğle saatlerinde ay, oğlak burcundaki Plüton, Venüs, akrep burcundaki Mars'la olumlu açılar yapacak. Bu enerji ve motivasyonumuzu arttırırken sosyal ilişkilerimizi de güçlendirebilir. Oğlak Burcu'ndaki Venüs ve Başak Burcu'ndaki Jüpiter arasındaki üçgen açı, iş ve özel ilişkilerde önemli fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Süre giren işlerimizde büyüme ve genişleme imkanlarıyla karşılaşabiliriz. Genel olarak hissedeceğimiz iyimser ve rahat enerjiler, geleceğimizle ilgili konularda umutlu ve güvenli olmamızı da sağlayacaktır. akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.